Doğduğumuz anda ayın gökyüzünde bulunduğu burç, duygularımızı nasıl deneyimlediğimizi, yaşama ve çevremize nasıl tepki verdiğimizi, kendimizi nasıl mutlu hissettiğimizi anlatır. Ay Boğa burcundayken doğan kişiler daha duygusal, sakin, duyarlı ve genellikle rahat bir ruh haline sahiptir. Toprak elementinin sabit niteliklerini daha fazla hissederler. Anne ile yoğun bir fiziksel temasa ihtiyaç duyabilirler. Ayı Boğa burcunda doğan kişilerin anne imajı daha sıcak, besleyici ve koruyucudur. Çok feminen olabilirler. Duygusal güvenlik ve istikrar arayışları çok fazladır. Fiziksel ve duygusal zevklere çok önem verebilirler. Bunun yanı sıra rahatına düşkün, inatçı, hareketsiz, zaman zaman biraz sıkıcı, hatta iştahlı olduklarından bazen obur da olabilirler. Sahip olduğu değerler onlar için çok önemlidir. Bu hayatta değişme cesaretini ve gerektiğinde bazı şeyleri bırakmayı öğrenmeleri gerekir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz